ATNC.tv için hazırladığımız Elif'in Mutfağı.
Anne, ATNC ne demek?
ATNC ne demek? American Turkish Network Channel demek. Neymiş?
American Turkish Network Channel.
Evet. Onun için hazırladığımız Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Hoş geldiniz de bakayım.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Bugün karnabahardan mücver yapıyoruz. Ve göreceksin.
O ne?
Ve kameramana yediriyoruz. Efendim, kameramanımız yemin etti, yemem, ağzıma dokundurmam dedi, yedireceğiz.
Evet.
Ne var burada? Anlatalım bakalım. Bu nedir? Cauliflower demek, karnabahar demek oluyor.
Karnabahar.
Bunu ben haşladım. Bir baş karnabahar. Bu baş, küçük baş karnabahar. Türkiye'deki karnabaharlar daha büyük baş oluyor. Bu bu kadarcık bir şeydi. Senin başın kadardı bu. Minik Anatol başı karnabaharı haşladım 10 dakika kadar.
Ama bu çok büyük ya.
Senin kafan.
Böyle.
Evet, senin beynin kadar o. <laughs> Sonra bunlar nedir? 2 tane yumurta.
Yumurta. Anne.
Bu nedir? Söyle bakalım.
Peynir. Peynir.
Peynir, evet, kaşar peynir. Karışık kaşar peynir kullandım. O yüzden renkleri böyle değişik. Bu yarım kap kadardı. Ne kadarmış? Yarım bardak.
Yarım bardak.
Evet, bu da yarım bardak kadar nedir sence? Kum mu?
İngilizce bilmiyorum ben.
Ekmek kırıntısı.
Ekmek kırıntısı.
Evet.
Breadcrumbs.
Evet, evet, aynen. Breadcrumbs. Şimdi bunları ezeceğiz. Ezeceğiz. Bunları karıştıracağız. Ondan sonra yağda küçük küçük alt üst yapacağız. Mücver olacak. Sonra da kameramana yedireceğiz.
Yedireceğiz sana.
Yedireceğiz. Görürsün.
Görürsün.
Yapma, yapma ya, yapma diye bağırıyor. Gel, gel. Ez bakalım. Buyurunuz. Buyurunuz beyefendi.
Ama ezdim dedim.
Hayır, hepsini ezmedim. Azıcık ezdim. Ez, güzel güzel ez. Öyle değil, böyle. Şöyle tutar mısın?
Böyle.
Hah, öyle. Yani ezer gibi ez. Bak. Hah. Bunu böyle biz yaparken kameraman mide bulantısından <laughs> şakadan düşüp bayılacak. <laughs> Ama ne ayıp değil mi? Sebze yemiyormuş Anatol. Çok.
Gerçekten yedireceğiz.
Evet, hiç sebze sevmiyor. Yedireceğiz ne?
Bunu yala.
<laughs> Yalan bunu.
Bak vallahi rengi beyazladı çocuğun. Yapma öyle. Benzi attı, benzi. Biliyor musun sen o lafı? Benzi attı. Söyle bakayım.
Benzi attı.
Evet.
Gas flowed.
<laughs> Hayır. Benzin anlamında değil. Yani beniz, beniz yani şeyin yüzünün rengi attı anlamında.
Olur.
Olur, tamam. Sen en çok hangi sebzeleri seviyorsun?
Her şey.
Daha var. Bu yeterince ezilmiş bence Anatol. Sen buna yumurtaları kırar koyar mısın?
Olur.
Bakınız oğlumun yumurta kırışına bak. Tebrik ederim. İşte bu kadar. İşte aynen bu kadar. Hatta çöpe de atar. Hatta bulaşıkları da kaldırır. Pek tipik olmayan bir Türk erkeği. Aa, evet çok güzel.
Uy. Uy.
Önemli değil. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Görüyorsunuz yumurta ancak böyle kırılır. Anatol sen Türk yemeklerinden hangisini seviyorsun? Söyle bakayım.
Her şey.
Hepsini seviyor musun?
Evet.
Mesela dolma seviyor musun?
Her şey. Evet.
Sonra şey seviyor musun?
Peynir.
Peynir.
Breadcrumbs.
Evet. Bunu ne koyalım mı artık? Hazır mı sence?
Hazır.
Aşçı Bey, koyuyorum. Çok fazla karıştırmayacağız bundan sonra maalesef. Biliyorum çok karıştırmak istiyorsun ama vıcık vıcık etmeyeceğiz. Ve tamam mı? İyi. Çok sulu olursa bir saniye bakabilir miyim? Çok sulu olursa biraz daha şey koyarsınız. Ekmek koyarsınız. Artık sizin yani mücverden hiçbir farkı yok yani. İşte bu kadar. Neymiş bu? Karnabahar mücveri. Söyle bakayım.
Karnabahar mücveri.
Karnabahar mücveri. Bunu yakmasını biliyor musun?
Evet.
Yak bakayım. İtiyorsun önce. Evet. İşte bu kadar. Çevir. Sol tarafa çevir. Çevir çevir havaya uçmadan.
What?
Bu tarafa. Heh. Uçmayalım. Evet. Bu şimdi kızacak. Nasıl olacak? Seni kızacak. Tava. Ondan sonra ne yapacağız? İçine ne koyacağız?
Bunları.
Onu koyarsak yapışır. Ne koymamız lazım sence?
Oil şey.
Yağ koymamız lazım.
Ya.
Dök bakalım.
Elini korkak alıştırma çocuğum. <laughs> Yağını dök. Tamam. Çok güzel. Bence çok güzel. Kenara koy. Şimdi birazcık kızsın. Niye kızsın istiyoruz ya? Sence?
Ya.
Yağ niye sıcak olsun istiyoruz sence? Neden biliyor musunuz? Yağ soğukken içine dökersen bu yağ bunlar hep çeker, böyle vıcık vıcık iğrenç olur. O yüzden biraz bekliyoruz kızsın. Şimdi içine koyacaksın. Bakalım nasıl yapıyorsun? Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Evet, bunu bak. Bunu böyle yaptığın zaman birazcık birleştir, olur mu? Birazcık da düzleştir.
Ve yedireceğiz bunu.
Yedireceğiz, evet. Zorla yedireceğiz. Burnunu tıkayacağız, yedireceğiz. <laughs> Bunun üstüne karabiber de olabilirdi. İsterseniz. Değil mi?
Hı hı.
Gözlerin mi yandı?
Hı hı.
Gözlerin mi yandı yoksa çok mu içlendin çocuğum? Daha bile pişebilir istiyorsan, değil mi? Daha pişsin mi bir daha sefere?
Evet.
Peki. Bu tarafı olmamış.
Hayır.
Peki. Peki canım. Canım benim. Evet. Şimdi bizim bu yemeklerimiz hazır. Kameramanımız da hazır mı efendim? Evet. Yesin değil mi? Şöyle küçük bir tane verelim.
Hı hı.
Çıtır. Bak o kadar kaşarlı ki üstünden vallahi kaşarları. Buyurunuz efendim. <gasps> Yazık, elleri titriyor. Nasıl? Güzel olmuş mu? Sence mutlu mu? <laughs> Zorla yedirdik ya. Oh canıma değsin. Sen de yer misin birazcık? Çok mu sıcak? Çıtır çıtır. Hem de çıtır çıtır. Vallahi çıtır çıtır.
Bak yedi.
Yedi!
Yedi. Yedi.
Ya, yaşasın. <laughs> Evet, bu neydi bu? Mücver değil mi? Karnabaharlı mücver. Bugün ATNC TV için karnabaharlı mücver yaptık Elif'in mutfağında, Anatol'un mutfağında. Üstelik de kameramana yedirmeyi başardık. Bizi atnc.tv'de takip etmeye devam edin.